Herkese merhabalar, ben diyetisyen Eda MANCOGLU. Bugün size gut rahatsızlığında beslenme tedavisinden bahsetmek istiyorum. Gut, bir diğer ismiyle hiperürisemi, anormal seviyede yüksek derecede ürik asidin kanda birikmesi sonucunda ortaya çıkan bir pürin metabolizması bozukluğudur. Çoğunlukla erkeklerde görülmekle birlikte menopoz sonrasında kadınlarda da sıklığı artmaktadır. Gut rahatsızlığı ile birlikte monosodyum ürat kristallerinin yumuşak dokularda ve eklemlerde birikmesi sonucunda yine bu dokularda son derece ağrılı ve güçsüzlüğe yol açan gut ataklarına sebebiyet verebilir. Bu sebeple aslında gut rahatsızlığı hayat kalitesini ciddi seviyede düşürebilen bir rahatsızlıktır ve bu hastalarımızın çoğunda maalesef gut rahatsızlığına ek hiperlipidemi, hipertansiyon, obezite ve insülin direnciyle karakterize metabolik sendromda görülmektedir. Fakat bu rahatsızlıkta ilaç tedavisine ek beslenme tedavisi de son derece önemli bir noktada yer almaktadır. Zaten tarihsel olarak da bakıldığında gut rahatsızlığı her zaman kırmızı et tüketimi ve alkolle ilişkilendirilmiştir. Gut rahatsızlığının tedavisinde pürin açısından zengin olan kırmızı et, sakatatlar, işlenmiş etler, et ekstratları, bulyonlar ve alkol kısıtlandırılırken açığa çıkan protein gereksinimi daha çok süt ürünlerinden, yumurtadan ve bitkisel kaynaklı proteinlerden karşılanır. Yine yağ vücutta ürik asit birikimine sebep olabileceğinden sağlıklı yağlar tercih edilir ve yağ bir miktar kısıtlandırılır. Bir diğer kısıtlandırılan grup fruktozdur. Meyve suları ve tatlı hamur işleri yine diyette sınırlı tüketilmesi gereken gruplardandır. Hastalarımızı bol bol su içerek vücuttan ürik asitin atılmasına teşvik ederiz. Bunun dışında son yapılan çalışmalarda yağı azaltılmış süt ürünleri ve C vitamininden zengin beslenmenin de gut rahatsızlığı riskini azalttığına dair kanıtlar vardır. Yine bu hastalıkta eğer ağırlık olarak fazlalığımız varsa mutlaka bir uzman kontrolünde kilo kaybının sağlanması, buna ek fiziksel aktivitenin arttırılması ve porsiyon kontrolünün denetlenmesi önerilir. Herkese sağlıklı, mutlu günler dilerim.